Arena en yukarıdaki arena eğitimi. Ha, o yerden silah da alabildiğimiz. Okey.
Aynen o değişik oluyor ya.
Serhat abi tekrardan çok teşekkür ediyorum. Bilimo TV'de RP çekilişi yaparız arkadaşlar. YouTube'daki arkadaşlar gelsinler. Hadi abi. Oyunun sesini bir tık kısacağım. Gereksiz yere çok ateş sesi gelecek çünkü.
Team match, let's go.
Okuyacağım. Okuyacağım Civan.
The blue team has scored for the first time!
Tamam.
Killed!
Hı hı. MS'im mi var benim? Yok.
Rakipler nerede?
Rakipler burada damage falan yemiyor ama. Arap oldukları için olabilir diye düşünüyorum bir tık.
Belli.
Mustafa'cığım niye yumruk atıyorsun? Mustafa'cığım. Hı?
<laughs>
Niye beni yumrukluyorsun kanka? Yapma yanarız.
Bunlar pinkli ha.
Bunlar Arap çünkü o yüzden.
Aynen.
Bunlar sıkıntı bize. Hı hı. Araplara drop shot çekiyorsun da bir işe yaramıyor gibi. Aa, arkam gelmiş.
Doch abi falan yazıyor.
Kim? Chat'te mi?
<laughs> Şey yap herhalde ping girdi klavye.
Tabii.
<laughs>
Efendim.
Efendim falan.
The blue team is in the lead. Killing spree for the red team!
Okey to. Şöyle yapalım. Tamam. Öbür maça normal runik gireceğiz arkadaşlar. Bir elimizi ısındıralım ilk maç diye. Böyle.
The blue team is unstoppable!
Adam yere yatmış da hiç görünmüyor ya.
Watch out!
Arap ne yapıyorsun Arap?
Kill!
Ya Mustafa efendim Mustafa he söyle yaz yaz he ne? He. Ne oldu? Ne UC'si oğlum, manyak mısın ya?
UC değil UCC diyor. Bu farklı bir şey herhalde. <laughs>
O yeni geldi, o yeni sistemde.
O yeni sistem herhalde.
100 UC 1000 UCC.
<laughs>
Dead! Killing spree for the blue team!
Great! You're about to win!
UC.
The blue team is about to win!
Tamam. Tamam.
Ya komboyu bozamadık ya.
Ah.
Hah, bozuldu.
Blue team victory!
<laughs>
Güzel. Tamam ya, soğumamışız kanka.
Gitti combo.
Normal Rooney'e geçebiliriz.